Evet, çok değerli basın mensupları, öncelikle hepinize saygıyla selamlarım. Dün grup toplantımızda Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener bu P T T H G S uygulamalarıyla ilgili bir hususu gündeme getirmişti. Şimdi birazdan onun tekrar ne olduğunu hatırlatacağım. Ee, Sayın Genel Başkanımızın açıklamasından sonra, e, P T T kamuoyunu bilgi, e, bilgilendirme adı altında bir açıklama yaptı. Açıklamada, e, Genel Başkanımızın aslında söylediği hususların esasına yönelik bir şey söylemedi. Ama bir tane hususa il-, ilişkin olarak, yani P T T'nin internet sitesinden de H G S, e, alımı, doldurumu yapılabildiğine ilişkin bir açıklaması oldu. E, ve, e, bunu yandaş medyada maalesef, özellikle yandaş medya, e, Sayın Akşener'in, e, iftirasına, e, P T T'den jet yanıt şeklinde verdi. E, ben bunun doğru olmadığını şimdi size, e, burada delilleriyle birlikte, e, açıklayacağım. Yani P T T'nin nasıl bir şekilde bir devlet kurumunun ne hale getirildiğini, bugünkü beceriksiz yönetim tarafından ne hale getirildiğini size delilleri göstereceğim. Şimdi hepimizin bildiği gibi otoyol ve köprü geçişlerinde, e, H G S, e, kullanımı gerekiyor ve bu H G S satışlarının yetkisi P T T'ye verilmiş durumda. Ulaştırma Bakanlığı ile yapılan bir anlaşma çerçevesinde P T T'ye verilmiş durumda. P T T'de, e, bu anlamda, e, giriş bedeli ve yıllık katkı payı adı altında belli bir ücret karşılığında, e, bankalara da H G S satış yetkisi vermiştir, verebilmektedir ve, e, bu şekilde bir uygulama da vardır. Şimdi bizim burada esas gündeme getirdiğimiz husus P T T'nin kendi kurumsal kimliğiyle bu satışı yapması mümkünken bunu bir şirket üzerinden yapması ve o şirketin de azınlık hissesine aslında bir anlamda P T T'nin sahip olması. Yani P T T E M isimli bir şirket var. Bu şirket kuruldu iki bin on sekiz yılında ve bu şirketin yüzde kırk hissesine P T T sahip, yüzde altmış hissesi de P-, e, Hakan Çevikoğlu adı altında bir kişiye ait. Dolayısıyla ve buradan da P T T'nin, e, bu P T T E M şirketinin internet satış platformu da P T T A V M nokta com'dur. E, P T T tüm satış ve tahsilat yetkisini elinde bulundurduğu H G satışlarını P T T E M şirketine ait internet platformu olan P T T A V M nokta com üzerinden gerçekleştirmektedir. H G S yüklemek istediğinizde P T T'nin internet sitesine girdiğinizde internet üzerinden, e, P T T müşteriler için yalnızca, e, w w w nokta p t t a v m nokta com üzerinden yükleme yapılmaktadır. Başka bir yerden yükleme yapılmamaktadır diye bir, e, cümleyle karşılaşıyorsunuz, bir ikazla karşılaşıyorsunuz. Bizim gündeme getirdiğimiz husus bu. Yani P T T'nin bunu çok rahat bir şekilde yapma imkanı varken, bu işte P T T'nin çağrı merkezleri, P T T'nin altyapısı, P T T'nin kurumsal kimliği kullanılmaktayken ve bu kadar karlı bir işte bir şirket üzerinden yapılmasının biz aslında yanlışlığını ifade etmiştik. Şimdi, e, buna ilişkin olarak, e, ve şunu da söyleyeyim tabii, Bu şirkete bir anlamda bir imtiyaz veriliyor. P T T E M adlı şirkete bir imtiyaz veriliyor. Bu imtiyaz verilirken de bu şirketten ne giriş bedeli ne de diğer adlar altında herhangi bir şekilde de bir ücret, bir bedel de e, alınmıyor maalesef. Dolayısıyla e, bu H G S satışlarının tamamı P T T'nin kasasına girme imkanı varken bunun yüzde kırkı ancak P T T'ye ait oluyor ve yüzde altmışlık kısmının da e, bu şirkete e, eline geçtiğini e, ifade ediyoruz. Şimdi e, P T T buna ilişkin olarak dün bir açıklama yapıyor ve açıklamasında dediğimiz gibi yani burada e, bu şirketten herhangi bir bedel alınıyor, şu yapılıyor, bu yapılıyor, bu işten P T T karlıdır anlamında hiçbir açıklaması yok. Söylediği tek şey P T T müşterilerini, müşterileri diyor, P T T şubelerinden, P T T web, web sitesinden ve P T T'nin mobil uygulamasından dolum yapabilmektedir diyor. Şimdi değerli arkadaşlar şöyle buna ilişkin e, şeyleri, belgeleri size gösterecek olursak, bir saniye izninizle. Evet. Şimdi şu e, bizim dünkü açıklamayı biraz büyüttük ama yine de görme imkanı belki olmayacak. Dünkü açıklamayı yapmadan önce buradaki o ikaz işte. İnternet üzerinden P T T müşterileri için yalnızca p t t a v m nokta com adresine yükleme yapılmaktadır. Başka bir siteden yükleme yapılmamaktadır diye net bir şekilde bir ifade var. Bizim dile getirdiğimiz husus bu. Niye böyle bir şey yapıyorsunuz diyoruz. Dün Sayın Akşener'in açıklamasından sonra P T T hemen bu internet sitesindeki bu ikazı değiştiriyor ve bunu şu şekilde bir hale dönüştürüyor. İkinci şeyimiz o. Burada diyor ki, evet şu, burada deniliyor ki internet üzerinden P T T müşterileri için yalnızca P T T nokta gov nokta t r, P T T Türkiye nokta gov nokta t r, P T T A V M nokta com internet sitelerinde yükleme yapılmaktadır. Başka e, haricindeki H G S yüklemelere itibar etmeyiniz şeklinde söylüyor. Şimdi sadece P T T e, A V M'den yapılabilir derken buna P T T, e, P T T nokta com'u yani P T T'nin kendi internet sitesini ve e, diğeri neydi? Türkiye nokta gov nokta t r'yi de ekliyor. Şimdi burada tabii hemen bir hata yaptıklarını anlıyorlar. Bakın bunların hepsi şu anda e, P T T'nin e, aslında geriye doğru gittiğinizde o history sayfasından bulma imkanı var. Tabii teknolojinin bu kadar geliştiğini herhalde arkadaşlar unutmuş olmalılar ki bunu bizim ikazımızdan sonra değiştiriyorlar fakat çuvallıyorlar. Çok net bir şekilde çuvallıyorlar. Bunun sonra böyle olmadığını tekrar kendileri anlıyor. Hemen sonrasında tekrar internet sitesinde bu ikaz değiştiriliyor. Bu sefer ne getiriliyor? Deniliyor ki P T T Bank nokta gov nokta t r, Türkiye nokta gov nokta t r, P T T A V M nokta com'dan yükleme yapabilirsiniz deniliyor. Bir de P T T Bank ekleniyor buraya. Şimdi orijinalde ne vardı? Sadece P T T A V M nokta com vardı. Dolayısıyla diğerleri de ekleniyor. Peki bugün P T T Bank'tan yükleme yapabiliyor musunuz? Yapamıyorsunuz. Yani şimdi böyle bir şey olabilir mi? Bir devletin kurumu bu hale düşer mi? Bu hale düşürülür mü? Çok net bir şekilde bakın kendi belgeleriyle ortaya koyuyoruz iddiamızın doğruluğunu. Kaldı ki bizim bu söylediğimiz şeylerin bir kısmı zaten dün e, sabahleyin alt komisyonda görüşülen iki bin yirmi yılı Sayıştay'ın P T T raporunda da var. Yani devletin denetçileri tespit ettiği bir şeyi aslında biz biraz daha kamuoyunun gündemine üzerine altını çizmek amacıyla getiriyoruz. Dolayısıyla bizim yanlış söylediğimizi ifade eden P T T aslında kendisi bu yaptığı şeyden e, çuvallıyor. Şimdi burada da yine hatta şunu silmeyi unutuyorlar. Tabii böyle mızrak büyük olunca çuvala sığmıyor tabii ki. Şimdi şu anda hala P T T'nin internet sitesinde şu ikaz var. Bakın size buradan okuyacağım. P T T iş yerleri aracıyla alınan ürünler için P T T A V M üzerinden online bakiye yükleme yapılabilmektedir deniliyor. Diğer isimler bakın burada yok. Yani sadece P T T A V M var. Bu da başka bir sayfaya girdiğinizde P T T'de çok net bir şekilde görebileceğimiz bir husus. Dolayısıyla, dolayısıyla bize P T T ve Ulaştırma Bakanlığı, hatta hükümet bu açıklamayı yapmak durumundadır. Niye? Niye bu şeyi kendi kurumsal kimliğini kullandırıyor? Kendi çağrı merkezlerini kullandırıyor. Fakat sadece yüzde kırk hissesine sahip olduğu bir şirket üzerinden yüzde altmışı da bir başka özel, e, yani özel sektöre gidecek şekilde böyle bir uygulamayı niye yaptığı hususunu açıklamak durumundadır. Fakat bu açıklamayı maalesef P T T'nin bize yapmadığını çok net bir şekilde görüyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, tabii E, Sayıştay raporunda bir husus daha var. iki bin on, bakın buradan direkt Sayıştay raporundan okuyorum. Daha sonra diyor, bunun bir geçmişi var. O kısım üzerine biz çok fazla durmadık. E, iki Ocak iki bin on sekiz tarihinde yüz bin T L sermaye ile P T T T E M Teknoloji ve Elektronik Hizmetleri Anonim Şirketi kurulmuştur. yüz bin lira e, sermaye ile kuruluyor. otuz bir yedi yani altı ay sonra yaklaşık iki bin on sekiz tarihinde sermayesi yüzde elli artırılarak yüz elli bin T L'ye çıkartılıyor. Bu şirkete de P T T altmış bin lirası sermaye olmak üzere yüzde kırk olduğu için yüz elli bin, yüzde kırk altmış bin lira yapar. altmış bin lira sermaye ve on iki milyon T L de emisyon primi olmak üzere toplam on iki milyon altmış bin T L ile yüzde kırk ortak oluyor. Yani defaten de sermayesi yüz elli bin lira olan bir şirkete kendi yaptırdığınız iş için kendi kurumsal kimliğinizin kullandırıldığı ve yani bir anlamda para basma makinesi olarak yapılacak bir işe on iki milyon lira, on iki milyon altmış bin lira vererek yüzde kırkına ortak oluyor P T T.
Şimdi bunu bize nasıl açıklayacaklar? Ve biz bu doğruyu söylediğimiz zaman P T T güya sanki söylenilen şeyde bir açıklamada bir yanlışlık varmış gibi e, Sayın Akşener'in bu konuşmasını e, yalanlayan bir anlamda ifadelerde kullandı. Tabii e, bunu biz tekrar burada sormak istiyoruz. P T T Bank nerede? P T T Bank'tan şimdi o birkaç defa internet sitesini değiştirerek ondan sonra ardı ardına böyle hani yanlış yaptığını anladılar. Böyle panik içerisinde internet sitesi değiştirdi. En son P T T Bank'tan da bu yapılabiliyor denildi. O zaman biz de sormak istiyoruz. Yani o zaman nerede P T T Bank? Niye buralara bu iş ifadeleri koymuyorsunuz? Dolayısıyla e, bu yapılan büyük bir e, nasıl söyleyelim, büyük bir vurgundur esas itibariyle yapılan şey. Bunu Ulaştırma Bakanlığı millete açıklamak durumundadır. Milletimiz bu kadar kıt kanaat geçindiği bir ortamda verdiği bu paralardan alınan komisyonların ve oradaki gelirlerin yüzde altmışının bir başka şirkete, bu şirkete Hakan Çevikoğlu kimdir ben onu bilmiyorum. Onu gazeteciler olarak sizler araştıracaksınız. Kime yakındır? Niye böyle bir imtiyaz verilmiştir? Niye hiçbir şey alınmadan böyle bir imtiyaz verilmiştir? Üstelik bir de bu şirkete, sermayesi yüz elli bin lira olan şirkete on iki milyon altmış bin lira yüzde kırk hissesine sahip olmak için para ödenmiştir. Bunu bize hükümet açıklamak durumundadır. Benim bu konuya ilişkin düşüncelerim bu kadar. Varsa bir sorunuz onları alabilirim.
Ben
Evet.
e, bu bahsetmiş olduğunuz iş ve işlemlerden dolayı H G S konusunda e, ortaya çıkmış bir kamu zararı, bir mali tablo var mı ortada? Bir hesaplama yapma imkanınız oldu mu? Bir de P T T bu kamu zararıyla çok tartışılan bir kurum zaten. iki bin on dokuz yılında da bir milyarın üzerinde rekor denebilecek bir zararı var. Bu döneme ilişkinde bir, e, şeyler söylemek ister misiniz?
Şöyle söyleyeyim, tabii şimdi e, maalesef şeffaf olmadığı için bunların tam rakamlarını göremiyoruz. Bu Sayıştay raporunda da yok. Şu anda biz üzerinde çalışıyoruz. Yani biz buna ilişkin bu bilgileri almaya yönelik olarak dün itibariyle İYİ Parti grubu olarak bir e, soru önergesi verdik. Ulaştırma Bakanlığı'na bunları sorduk. Bakalım oradan gelecek cevabı bekliyoruz. O, o sorular çok kritik sorulardı. O cevabı bekliyoruz. Ondan sonra bu iş biraz daha netleşecektir. Tabii P T T uzun süredir aslında kötü yönetiliyor. Ama özellikle varlık fonuna alındıktan sonra P T T'nin de zararındaki artışın çok yüksek boyutlara ulaştığını biz biliyoruz. Ama maalesef ülkemizde bunlar net bir şekilde, şeffaf bir şekilde bu rakamlar paylaşılmadığı için onları görme imkanımız yok. Biraz daha tabii bunun başka boyutları da var. Yani P T T, biz sadece H G S kısmını söyledik. Tabii normal bir kargo taşımacılığı ve P T T A V M'nin diğer satış işlemleri de var. Ve burada şimdi bununla ilgili basını taradığınız zaman geçmişte başka iddialar da ortaya çıkmış. Burada işte FETÖ'nün işin içerisine girdiğini, on beş milyon tane aracın burada efendim nereye hareket ettiğinin tamamen izlendiği hususunda iddialar falan da var. Dolayısıyla bu aslında gerçekten hem güvenlik açısından hem de kamu zararının olup olmadığı açısından e, mutlak surette meclis tarafından araştırılması gereken bir konudur.
E, bu nedenle gelecek hafta içerisinde biz bununla ilgili bir araştırma önergesinde Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine getireceğiz. Varsa bizim yanıldığımız bir husus ortaya çıksın. Ancak burada biz ciddi bir şekilde bir kamu zararının olduğunu görüyoruz. Hatta eğer o basında yer alan iddialar doğruysa, yani buradan araçların izlenmesinin de, çünkü burada başka şirketler var. Daha öncesinde başkalarına da bu e, bununla ilgili e, yazılım yaptırılmış. O yazılımın FETÖ'nün eline geçtiği ve araçların on beş milyon tane aracın nereden nereye hareket ettiğinin takip edildiğine ilişkin iddialar da var. Belki bu güvenlik açığı bugün de var. Bunun olup olmadığını bilmiyoruz. Ama bunlar basında yer alan, geçmişte yer alan iddialar. Dolayısıyla bunların hepsinin araştırılması gerekir. Biz de bu anlamda gelecek hafta içerisinde bir e, meclis araştırma önergesinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine getireceğiz.
Efendim, e, bu Rusya'nın Ukrayna'ya başlattığı harekatla ilgili sizden bir değerlendirme alabilir miyiz? Bir de meclisten bugün bir ortak açıklama bekleniyor bu harekata karşı. Bununla ilgili bir görüşme yaptınız mı?
Şöyle, buna ilişkin az önce biz bu konuyu sabahleyin Başkanlık Divanı toplantımız vardı. Saat on birde toplandık. E, toplantıda gündeme geldi. E, Başkanlık Divanı'ndan buna ilişkin de bir açıklama yaptı. Bu açıklama e, basında da e, yer aldı. Tabii biz e, Ukrayna, şu bir kısmını şöyle söyleyebilirim. Ukrayna ve Rusya arasındaki uyuşmazlığın bağımsız ve egemen bir devletin toprak bütünlüğünün ne ad, ne ad altında olursa olsun ihlal edildiği bir noktaya gelmiş olması, uluslararası hukukun ve kuralların ihlal niteliğinde olduğu gibi Avrupa'nın güvenlik mimarisinin temel belgesi olan Helsinki Nihai Senedi ve o zamandan bu yana varılmış olan diğer mutabakatların da yok sayılması demektir şeklinde. E, bunun devamı da var. E, tabii burada e, Türkiye'nin alacağı tavır son derece önemlidir. Türkiye bu işten zarar görmeden e, tarafsız bir şekilde e, bu meselenin de içerisinde yer almalıdır. E, ve bunun da tabii ki mecliste e, grubu bulunan siyasi parti liderleri olabilir veya meclisin de hükümet tarafından bilgilendirilmesinde doğru olacağını düşünüyoruz. Bu konuda bizim bir çağrımız var. Yani kamuoyu, Türk kamuoyunda bu konuda bilgilendirilmesi gerekir. Gerekirse kapalı oturum yapılır veya açık bir şekilde e, gelişmeler hakkında, bu önemli bir şeydir çünkü. Yani büyük riskleri barındıran bir şeydir. E, hemen yakın coğrafyamızda oluyor. Ticaretimizin çok fazla, çok yoğun olduğu, turizm, turizm ilişkilerimizin, diğer ticaret ilişkilerimizin çok yoğun olduğu e, iki devlet arasında çıkan çatışmanın e, tabii büyük, daha büyük boyutlara gelmesi bütün dünyayı etkileyebileceği gibi yakın coğrafyada olduğumuz için ve e, yüksek ticari ilişkilerimiz olduğu için Türkiye'de etkileme e, potansiyeli taşımaktadır. Bu anlamda da yani e, Türkiye'nin de ekonomik açıdan da bu krizin daha sonraki e, ne tür evrelere e, evrileceğini bilmiyoruz, ne tür safhalara evrileceğini bilmiyoruz. Dolayısıyla e, Türkiye'nin de en azından ekonomik açıdan, tabii diplomasi devam ediyor zaten, ekonomik açıdan da tedbirler alması gerekir.
Bir ortak açıklama gelir mi efendim meclisten?
Onu şimdi e, şu anda bizim Müsavat, Sayın Müsavat Dervişoğlu bugün e, genel kurulda, ben de birazdan geçeceğim. Şu ana kadar o an, anlamda alınmış bir karar yoktu ama gün içerisinde öyle bir gelişme olabilir. O, o konuda şu anda çok fazla bir bilgim yok benim. Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum.